Merhaba arkadaşlar. Nasıl bir on iki on üç gün geçirdik ya. Sanki roketler bize ateşlendi. Sanki biz roketleri ateşledik. Sanki Trump oradan bize bağırdı, çağırdı. Sanki Trump oradan doğrudur yoksa ben de gelirim dedi sanki bize. Sanki biz savaşın içindeydik. Neyse ki geçti. Mi diyeceğiz. Zaten on beş gün önce, zaten yirmi gün önce biz tam böyle yukarıya doğru gidiyorduk. Enflasyon oranlarımız düşmüştü. Hani Haziran ayı faiz indirimi netleşmişti. İsrail kalktı İran'a roket attı. İran kalktı roket attı. İsrail uçak kaldırdı. Oradan Trump laf söyledi. Hoppa, biz düştük. İsrail borsaları yükselirken biz düştük. E şu an geldiğimiz noktada da halen o kritik noktadan kurtulmuş değiliz. Halen o elipsimizin içinden çıkmış değiliz. Tamam, aşağıda dokuz binler, dokuz bin elliler tam bize böyle buradan aşağısı yok kardeşim dedirtiyor. Artık orası bize çok güzel bir destek oldu. Biliyoruz ki bundan sonra düşsek de oradan tekrar tepki almamız muhtemel. Niye düşeriz? İçeride belirsizliklerimiz bitmedi ki. otuz Haziran gibi bir durum söz konusu önümüzde. Hani sosyal medyada çok konuşuluyor ya. Bir gök taşı kaldı kafamıza düşmemiş. O bile olur. Yarın öbür gün ondan bile biz etkileniriz. Yarın öbür gün yeni siyasi kararlar gelir. Yarın öbür gün işte yine gazeteciler içeriye alınır. Öbürü geri çıkar. Birisi alınır, biri çıkar. Biz böyle faiz inene kadar her durumdan etkileniriz. Hatırlıyorum da bundan bir buçuk iki yıl öncesine kadar gerçekten de faizlerimiz düşükken örneğin belki üç yıl öncesine kadar bu kadar haber akışından etkilenmezdik ya. Her sözden, her laftan etkilenir olduk. Acaba şöyle mi olacak? Acaba böyle mi olacak? Acaba Trump öyle derken böyle mi dedi? Acaba içeride siyasiler şöyle yaparsa böyle mi olur? İşte bu hafta şöyle mi olur? En iyisi pazar günü, cumartesi pazara malla girmeyeyim diye satan da çok oluyor. Ne yazık ki bizim burada da borsamız dayak yemeye devam ediyor. Küçük yatırımcı dayak yemeye devam ediyor. Halka arz bekleyenler, yan tahtalarda olanlar, ya işte nasıl olsa borsada medar iftarımız dediğimiz şirketler kazandırmıyor. Bazı bari şu spekülatif hisseye gireyim de işte ana param az kaldı bari bunu katlayayım deyip de onu da kaybedenler çok oluyor ne yazık ki. İşte burada biraz olsun sağduyulu olup, biraz olsun uzun vade düşünüp, biraz olsun hani ya burası dibin dibi buradan toplayayım demek mi lazım? Yoksa yok kardeşim ya bizim Borsa İstanbul'dan hayır gelmez artık yeter deyip çekip gidip işte altına, faize mi gitmek lazım? Artık onlar da zor da.
Şimdi aylardır, aylardır yaklaşık bir buçuk yıldır biz aynı bölgelerdeyiz. Bir buçuk yıl önceki fiyatlara gelmiş bulunmaktayız şu an. Bugün çok şükür yüzde üç nokta otuz altı yukarıda kapattık. dokuz bin dört yüz kırk sekizde kapattık. dokuz bin dört yüz elliler zaten bizim üst banda gireceğimiz bölgeler. Şu bölgelerin üstüne atarsak ilk fırsatta dokuz bin yedi yüzlere tekrar çıkarız. Şu aylarca içinde kaldığımız kanalın içine tekrar girip ilk fırsatta daha önce doldurduğumuz gap'i tekrar geçip tarihi zirvelere umuyoruz ki bu da anlaşılan ki Temmuz ayında gelecek faiz indirimi kararıyla belli olacak. Ama halen dediğimiz gibi içerideki belirsizlikler bitmiş değil. İçeride hala işte siyasi süreç işliyor, davalar işliyor, bir taraftan gazeteciler. Yani o kadar çok belirsiz durum var ki. İşte bu hafta gerçekleşecek olan, pazartesi gerçekleşecek olan işte bu C H P'nin kayyum davası değil mi? O konu görüşülecek. Bakalım nasıl olacak. Daha önce söylediğimiz gibi şuradaki bir ters elips görüntüsü vardı. Hala o tehlike geçmiş değil. Halen şu bölgede, çünkü şu elipsin içinde bizde ters flama, ters elips diyorum yani. Ters flama görüntüsü var. Şu elipsin içinde halen biz bulunuyoruz. Aşağıya sekiz binler, sekiz bin sekiz yüzler yok değil ama dediğimiz gibi şurada dokuz binden güzel destek aldık. dokuz binden, dokuz bin elliden güzel destek aldık. Şu bölge kolay kolay kırılacağı benzemiyor ki umarız da öyle olur. dört defadır o bölgeden dönüyoruz. Artık inşallah tekrar o bölgelere sarkmayız arkadaşlar. Takip ettiğimiz hisseler hep yeşil. Dediğimiz gibi sabah saatlerinde paylaştık sizlerle videomuzda. Savunma sanayi şirketleri bugün eksi kapattı. Bakın tabana gitmiş Altınay Savunma. Forte'yi de tabanda beklerdik ama Forte tavan oldu bugün. Onda da güzel şeyler oluyor sanıyoruz. Takip ettiğimiz hisseler hep yeşil ve halka arzlara döneceğiz. Halka arzlarda harika bir görüntü bizi karşılayacak arkadaşlar. Biz tüm endeksimizde yüz seksen bir milyarlık bir hacim var. Harika. Bu hacim yüksekliği hani borsaya tekrar para girişi, hani tekrar bir hikayenin oluşması, yarın öbür gün ya artık buralar deyip buradan toplanıp gidilmesi gerektiği. Ya bir de Trump hala işte bugün işte İsrail'in hareketinden, İran'ın hareketinden memnun değilim. İşte tamamen ateşkes olsun, hiç kimse kimseye bir şey atmasın değil. Ama öbür tarafta ikisi de birbirine yine bir şeyler sallıyordur. Bakalım ne olacak. Bugün gece de önemli. bir milyarlık bir para girişi var. Alıcı tarafta üç nokta sekiz milyarla Bankof birinci. Harika. İkinci tarafta ikinci sırada altı yüz doksan bir milyonla Q N B yatırım var. Üçüncü sırada dört yüz elli beş milyonla Tacirler yatırım var. Gayet iyi.
Satış tarafı yok mu? Var tabii. iki nokta bir milyarla iş yatırım birinci satıcı tarafta. dokuz yüz kırk altı milyonla T E P yatırım var. dokuz yüz otuz milyonla Info yatırım üçüncü görünüyor. Ve gelelim son kırk altı halka arz hissemize. Şuna bakar mısınız? Hepsi yeşil ya. Bir şurada Onur Yüksek Teknoloji taban olmuş. Altınay taban olmuş. Koton eksi altı kapatmış. Patek eksi dört kapatmış. Bin bin eksi dört kapatmış. Akfis nötre yakın eksi sıfır altı kapatmış durumda. Şöyle baktığımızda Buls yatırım artı altı, Balsu artı beş, Enda artı beş, Kalyon, Vişne Madencilik artı iki, yüzde bin dört yüz elli dörde ulaştı arkadaşlar. on dört buçuk kat gitmiş bir Vişne Madencilik var karşımızda. Destek Finans Faktörü yüzde altı kapatmış. Halka arz olduğu günden bugüne kadar yüzde altı yüz yirmi üçe ulaşmış. Harika ya. Harika. Mopaş tavana gitmiş. Arz fiyatının halen altında. Ne yazık ki. Ege Yapı artı dörtte kapatmış. Gülermak artı üçte kapatmış. Şurada Sümer Varlık Yönetimi artı dörde yakın kapatmış arkadaşlar. Halka arz olduğu günden bugüne kadar da yüzde altı yüz altmış dokuza ulaşmış. Çok iyi. Çağdaş Cam artı sekizde kapatmış. Devam edelim. Şurada Gündoğdu artı dört yapmış. Kıraç Galvaniz artı dört altı yapmış. Güzel. D C T Trading altı üç nokta otuz beş yapmış. Halka arz olduğu günden bugüne kadar yüzde yüz otuz sekiz ulaşmış. Efor Çay artı bire yakın kapatmış bugün. yüzde altı yüz yetmiş yedi yapmış arkadaşlar. Nice bana mısın diyen nice işte borsamızın medar iftarımız dediğimiz şirketleri egale etmiş halka arz şirketlerimiz var. Gayet iyiler, gayet güzeller. Altınay Savunma halka arz olduğu günden bugüne kadar yüzde yüz yetmiş altı olmuş. Dün yüzde iki yüzleri görmüştük sanırım. Odin Teknoloji bugün tavan oldu. Haber vardı o konuyla alakalı, alınan bir işle alakalı. yüzde yüz elli üç yapmış bugün halka arz olduğu günden bugüne kadar Odin Teknoloji ve Patek halka arz olduğu günden bugüne kadar yüzde yüz yirmi bir. Tablomuza bakıyoruz, bakıyoruz ama şurada Vişne Madenciliğin güzel performansıyla beraber diğerleri çok minimal kaldı. Ne yazık ki baktığımızda rakamları bile okumakta güçlük çekiyoruz. Buls Yatırım on iki liradan yirmi beş liraya gelmiş. Vişne Madencilik otuz yedi liradan gelmiş beş yüz seksen iki liraya. Yani bu balık nasıl kaçtı ya? Nasıl kaçtı bu balık? Destek Finans kırk altı liradan gelmiş üç yüz kırk liraya. Şurada bin bin var, doksan bir liradan gelmiş iki yüz yirmi yedi liraya. Sümer Varlık Yönetimi yirmi iki liradan yüz altmış dokuz liraya ulaşmış. Arkadaşlar Özata yüz beş liradan yüz elli iki liraya gelmiş. Efor Çay on dört liradan yüz on iki liraya ulaşmış.
Altınay Savunma otuz iki liradan seksen sekiz liraya gelmiş bulunmakta. Odin Teknoloji'de otuz liradan yetmiş beş liraya ulaşmış arkadaşlar. Gayet güzel. Bugünden sonra sanki bu haftadan sonra artık şöyle S P K'dan yeni halka arz beklentisi biraz daha artacak gibi görünüyor. Yani en azından Temmuz ayındaki faiz indirim süreci yaklaştıkça hani bir katalizör, hani bir yatırımcının bekleyeceği halka arzların onaylanma süreci sanki biraz olacak gibi değil mi? Bu hafta benim beklentim var. Bakalım, göreceğiz. Umuyoruz şu savaş tamtamları bir son bulsun artık. Artık yeter. Artık yeter. Biz etkilenmek istemiyoruz ya. Savaş bizde değil ki ya. Görüşürüz arkadaşlar.